Beni karşısına alan kaybetmeye mahkumdur.
Yürüdüğünüz her yol zafere çıkar.
Beklenen o gün geldi Hanıla.
Geldi sultanım.
Her dem bu ülküyle yaşadım. Bunun rüyasını gördüm. Bunun için dua ettim. Ülkümüzün mürüvvetini görme demidir.
Zafer inananlarındır.
Kavlimize gölge düşürmeyen Hak Teâlâ'ya şükürler olsun. Vakit tamamdır. Konstantiniye'ye gideriz. Ben Mehmet, Sultan Murathanoğlu Mehmet. Cihan şümül ülkülerle kızıl elmasına yürüyen Türk hakanlarının sonuncusuyum. Yaktığımız korda ya cihan kavrulur ya geriye külümüz kalır. Ya ben Konstantiniye'yi alırım ya Konstantiniye beni.
Mehmed, Fetihler Sultanı bugün T R T bir'de.